Merhaba arkadaşlar size kanalımda hoş gördük. Güzel bir yeni bölümümüz hanne Erçel e, 24 kasası 1993 doğumlu ve Türkiye'de doğmuş hanne Erçel isimli oyunculuk e, ve modellik ve hanne Erçel çocuk dizilerde rol almış, herkes tarafından e, çok beğenilen bir eşin kızları diziyle hanne Erçel daha da ünlü olmuş. Ee, ve daha sonra e, 2016-2017 yılların arasında Show TV'de yayınlanan Aşk Laftan Anlamaz adlı dizide canlandırdığı Hayat Uzun karakterini canlandırdı. Bu dizideki çalışmalarıyla en iyi kadın komedi oyuncu Altın Kelebek ödülünü kazandı. E, şimdilerde birçok rol ağlıyor e, ve onun resimlerini sizler için sunmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz, beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın siz bu kadar hoşçakalın.